Ünlü Kazak müzik grubu Turan, Selçuk Üniversitesi'nde Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında yüz etkinlik kapsamında Sultan Alparslan Kültür Merkezi'nde konser verdi. Grubun ilk eseri olan Kazak Halkı adlı eserinde Kazakların yaşadığı bozkırın doğası, halkın yaşam tarzı, gelenekleri ve kahramanlıkları anlatılıyor. Grubun seslendirdiği Ulu Turan Sonsuza Dek adlı eser, Türk halklarının kahramanlıklarını, yaşadıkları tarihi olayları ve Turan neslinin sonsuza dek var olacağını anlatıyor. Grup tarafından seslendirilen diğer eser Kuğu, zenginliğin, merhametin, asilliğin, sevginin sembolü olarak kabul ediliyor. Turan grubu konserde seslendirdikleri eserlerle konuklardan büyük alkış aldı.